Uzun ince bir yoldayım. Gece, gündüz gece, gündüz gece. O gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Gülşene kalsın.
İstanbul, dünyanın en güzel başkenti İstanbul'dan çok güzel bir eserle müzik öğretmenimiz Mehmet Varlık bizlerle oldu.
Ritmik ve zarif hareketlerle sevdanın ve sadakatin anlatıldığı bir dans sergisi.
Değişmeyen kader ve asıl sıfatım, öğretmen asıldı, dünyada olacak olan Fatma, Ayşe olsa da adın, herkes ona.
Bugün Milli Eğitim Bakanlığı'nın yıl sonu etkinlikleri kapsamında İstanbul Maarif Öğretmenleri Dans Topluluğu ve Müzik Korosu'nu dinlemiş olduk. Aslında öğretmenler toplumun rol modelidir. Sadece çocuklara matematiği, fiziği, kimyayı değil, hayatın bütününü öğretirler. Öğretirken de sadece derste, efendim sınıfta değil de hayatın bütün alanları öğretmen için aslında bir sahnedir. Bugün öğretmenlerimiz muhteşem bir sahne aldı. Öğrencilerine, tüm velilerimize aslında hayatın bütün ritmini sahnede yansıttılar. Onlar yaparak, yaşayarak öğrenme modeliyle bugün öğrencilerine hayatın gerçekleri ve tarihsel kültürümüzden kaynaklanan medeniyetimizin kodlarını bugün sergilediler. Çok keyifli, çok mutluydu. Çeşitli kültürel sanatsal etkinliklerle inşallah önümüzdeki yılda öğretmenlerimizin bizzat sahne alacağı çok farklı etkinliklerle öğrencilerimize, velilerimize, toplumun bütün kesimlerine Öğretmenlerin bu güzel yönünü daha çok sergileyeceğiz.